Tenteks olarak hareketli tavan ve cam sistemlerinde kaliteyi üretmekle kalmayıp bilimsel olarak da kanıtlıyoruz. Skyteks ürünümüz, Türkiye'de ilk ve tek kapsamlı dayanıklılık testinde S G S firması tarafından on bin açma kapama döngüsüne tabi tutulmuş ve tüm testleri başarıyla geçmiştir. Bu çalışma, ürünlerimizin dayanıklılığını ve güvenliğini ortaya koymaktadır. Testimizde sistemimizin açma kapama döngüsünü görüyorsunuz. Tüm sistemlerimiz, mühendislerimizin ARGE süreçlerinden geçerek optimize edilmiş şekilde üretilmiştir. Açılma, kapanma, taşıma ve yük testlerinin her biri maksimum verim ve uzun ömür için tasarlanan mekanizmalarımızın gücünü ortaya koyuyor. Ürünlerimizin kalbini oluşturan parçaların detaylarını görüyoruz. Motor gruplarından rulmanlara, taşıyıcılardan profil birleşimlerine kadar her noktayı tek tek inceliyor. Mümkün olan en yüksek dayanım değerlerini hedefliyoruz. Her parça, uzun ömürlü ve sorunsuz bir kullanım için titizlikle üretiliyor ve test ediliyor. Bu sayede ürünlerimiz zorlu kullanım koşullarında bile maksimum performans ve güven sunacak şekilde tasarlanıyor. Şimdi sistemlerimizi on bin açma kapama testine tabi tuttuğumuz süreci görüyorsunuz. Aralıksız altmış dokuz gün süren bu test, ürünlerimizin gerçek kullanım ömrünü simüle eden en zorlu dayanıklılık sınavıdır. Hızlandırılmış görüntüde sayaç akarken her bir açılış ve kapanış döngüsü kalite taahhüdümüzün bir göstergesidir. Bu süreç yalnızca mekanik dayanıklılığı ölçmekle kalmaz. Aynı zamanda her sistemin güvenli ve sorunsuz çalışmasını garanti eder. Titiz testlerimiz, tasarım ve estetiğin ötesinde kullanıcı güvenliği ve uzun ömürlü performans için yapılan detaylı bir çalışmadır. İşte tam da bu titizlik ve özen, Tenteks ürünlerini yıllarca güvenle, konforla ve huzurla kullanabilmenizi sağlar. Arka planda gerçekleşen bu yoğun laboratuvar süreci, ürünlerimizin sahadaki başarısının temelini oluşturur. Ayrıca bu testler, farklı iklim ve kullanım koşullarında da sistemlerimizin performansını güvence altına alır. Test sürecinin ardından yüz on beş ülkede akreditasyonu bulunan bağımsız denetim kuruluşu uzmanları merkezimize gelerek tüm sistemleri tekrar kontrol eder, parça dayanım ölçümleri, mekanik incelemeler, performans analizleri hepsi uluslararası standartlara uygun şekilde titizlikle değerlendirilir. Evrak onaylarının yapıldığı bu aşamada test raporları sistem bazında oluşturulur ve detaylı teknik bulgular kayıt altına alınır. Belgelerde gördüğünüz tüm veriler, dayanıklılığımızın ve güvenlik seviyemizin resmi kanıtlarıdır. Tenteks, geliştiren, test eden ve kalitesini ispatlayan bir marka. Daha güvenli, daha dayanıklı ve daha uzun ömürlü sistemler için çalışmaya devam ediyoruz.